Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle Binance T R nedir, Binance T R nasıl kullanılır ve Binance T R'den Binance Global'a nasıl para aktarabileceğimizi veya kripto aktarabileceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar özellikle e, Binance T R'den Binance Global'e para atarken sadece ufak bir hata yaptığınız için bütün paranız kaybolabilir ve bu paraya bir daha erişemeyebilirsiniz. Onun için videoyu sonuna kadar izleyerek aslında doğru bir şekilde e, transferi nasıl gerçekleştireceğinizi öğretmeye çalışacağım. Siz de videoyu tek tek nokta nokta izleyerek artık kendi paranızı rahat bir şekilde Binance Global'a atabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Eğer ki Binance T R'ye yeni kayıt olacaksanız alttaki linkten kayıt olabilirsiniz. O alttaki linkten kayıt olursanız daha güvenilir olur sizin açınızdan. Zira bu linklere benzer birçok link var. Başka yere kayıt olursunuz, paranızı boşa harcamış olursunuz. Onun için alttaki linkten kayıt olmaya özen gösterin. Eğer ki kayıt olduysanız ve Binance T R'nin nasıl kullanılacağı hakkında bir bilginiz yoksa öncesinden şunu hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar kendi hesabınızı öncesinde bir onaylatmanız gerekiyor. Onaylatma süreci ne? Arkadaşlar Binance T R'ye kayıt olduktan sonra Binance T R sizin doğru bir kişi, gerçek bir kişi olduğunuzu onaylatmak istiyor. Onun için öncesinde hemen şuralarda şu bölüme gidelim. Kimlik doğrulama ve limit bölümüne gelmeniz gerekiyor. Bakın seviye bir, seviye iki, ondan sonra seviye üç denen üç tane kimlik doğrulama bölümünü görüyorsunuz. Burada yapmanız gereken işlem öncesinde kimliğin ön yüzünü ve arka yüzünü buraya göndermeniz gerekiyor ki Binance T R sizi kabul etsin. Daha doğrusu işlemlerinizi gerçekleştirebilmeniz için, e, sizin doğrulama, e, bölümünü onaylasın. Bu işlemi yaptıktan sonra ikinci bir adıma geçebilirsiniz. Artık Binance T R'ye para gönderme ve para çekme bölümüne geliyorsunuz. Siz bir coin alacaksınız ve bu coin'i, e, öncesinde buraya para yatırarak almanız gerekiyor. Peki bu Binance T R'ye parayı nasıl yatıracaksınız? Hemen bakın burada yatırma ve çekme denen iki tane bölüm var. Eğer ki siz buraya bir para yatıracaksanız burada yatırma bölümüne basacaksınız. Hemen burada karşınıza bankalar gelecek ve oradan, e, yatırma işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Diyelim ki Ziraat Bankası'ndan yat-, yatıracaksanız hemen buradan Ziraat Bankası'nı seçip ilerlemeniz gerekiyor. Zaten burada Ziraat Bankası'nı seçtikten sonra bakın şurada I B A N veriliyor ve, e, I B A N'ı, e, kendi bankanızın bölümüne yapıştırdıktan sonra bu, e, hesap adının çıkması gerekiyor. Bu çıkmıyorsa bir sıkıntı var. Tekrardan kontrol etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar açıklama kısmına kesinlikle e, bankanızın e, olduğu bölümde açıklama kısmına kesinlikle isim ve soy isminizi yazmanız gerekiyor para yatırırken. Ve para yatırmadan önce şuradaki yönergelerde kesinlikle yedi tane yönergemiz var. Bu yönergeleri de okumanız gerekiyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra diğer bir adıma geçebilirsiniz. Artık paranız da buraya geldi. Para genelde on dakika içerisinde hesabınıza yatıyor arkadaşlar. Hesabınıza para geldi. Peki burada artık hangi işlemleri yapacaksınız? Coin alacaksınız diyelim ki. Önce paranızı e, Türk lirasıyla o coin'i alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz diye kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer ki Türk lirasıyla alabiliyorsanız direkt Türk lirasıyla beraber o coin'i alabiliyorsunuz. Fakat o coin'de e, dolar üzerinden, e, dolar paritesi üzerinde sadece işlem yapılıyorsa önce dolar alıyorsunuz, daha sonra bu işlemleri gerçekleştiriyorsunuz. Benim internetim biraz yavaş olduğundan dolayı mı bilmiyorum ama şu anda e, bu bölüme giremedim. E, arkadaşlar dediğim gibi işlemler aslında bu kadar basit ve Türkiye'nin en güvenilir borsa siteleri, kripto borsa sitelerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yani bu işlemleri yapıyorsanız biraz daha sağlam borsalardan yapmanız gerekiyor ki neticede biz de bu paraları kolay kolay kazanmıyoruz. Siz de işlemlerinizi bu şekilde yaparsanız herhangi bir sıkıntı olmayacağına inanıyorum arkadaşlar. Tekrardan bir sayfamızı yenileyelim. Videonun da uzun olmasını istemiyorum açıkçası. Bundan dolayı hemen geldik. Evet, bu sayfaya geldiniz. Diyelim ki Türk lirasını buraya yatırdınız. Peki hangi coin'i almak istiyorsunuz? Hemen onu belirlemeniz gerekiyor. Bakın burada e, B T C, Bitcoin ve dolar paritesi gözüküyor. Eğer ki siz dolarla e, Bitcoin almak istiyorsanız bu iki pariteyi kullanarak şuradan alım satım yapabilirsiniz. Evet, e, Binance T R'yi nasıl kullanacağınız hakkında birkaç bilgi verdim. Umarım işinize yaramıştır. Şimdi fazla uzatmadan Binance T R'den nasıl Binance'a para gönderebileceğimizi anlatayım veya kripto para göndereceğimizi anlatalım. Çünkü en çok da arattığınız sorulardan bir tanesi de bu. Özellikle Binance T R'ye kayıt oluyorsunuz. Binance'da işlem yapmaya çalışıyorsunuz. Bundan dolayı bunu anlatacağım. Arkadaşlar şimdi diyelim ki Binance T R hesabınız var. Direkt Binance T R hesabınıza para atamıyorsunuz. Türk lirası atamıyorsunuz. Onun için öncesinde burada dolara çevireceksiniz paranızı. Yani Türk lirasını burada dolara çevirmeniz gerekiyor. Az önce anlattığım yoldan e, dolar Türk lirası paritesinden paranızı dolara çeviriyorsunuz. Ve U S D T denen e, parayı karşı tarafa atmak için bakın burada çekme denen bir bölüm var. Buraya bastıktan sonra hemen karşımıza şu şekilde bir ekran gelecek. Mübarek internetimde e, videoya girince o kadar yavaşladı ki. Emre hocam bir şu videolardan çıkarsanız biz video çekiyoruz da.
Evet. Bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Mübarek bir Emre hocam var. Sürekli video izliyor. O videolarda neler karıştırıyor bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Bu ekranda öncesinde Türk lirası olarak mı çekmek istiyorsunuz? Yani bankanıza para mı çekmek istiyorsunuz? Yok, yoksa başka bir yere kripto para mı göndermek istiyorsunuz? Bu ikisinin e, tercihini yapmanız gerekiyor. Ben karşı tarafa kripto para göndereceğim için öncesinde kripto bölümüne geliyorum. Kripto bölümüne geldikten sonra arkadaşlar hemen şurada önemli bir şey var. Ağ seç bölümü. Arkadaşlar bunu Bitcoin seçerseniz karşı tarafı da Bitcoin seçmeniz gerekiyor. Burayı B N B Smart Chain seçerseniz, yani B E P yirmi seçerseniz karşı tarafı da kesinlikle ama kesinlikle B E P yirmi seçmeniz gerekiyor. Burayı yanlış seçerseniz muhtemelen çarpılırsınız. O paralar puf olur. Binance Global'a geldiğinizde bu şekilde bir ekran karşınıza gelecek. Karşı tarafında menüler bölümünde deposit denen bir bölüm karşınıza gelecek. Eğer ki Türkçe diline çevirirseniz arkadaşlar burası dep- depozito diye e, değişecektir arkadaşlar. Depozito bölümüne bir kere basıyorsunuz. Burada para yatırma bölümüne bir kere basmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar bunu Türkçe dile de çevirebilirsiniz. Artık bu e, size bağlı bir şey ama Türkçe diline çevirdiğiniz zaman bazı özelliklerini kullanamıyorsunuz Binance Global'in. Bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Bu ekranda yine Türkçe diline çevirerek işlemlerimizi rahat bir şekilde halledebiliriz arkadaşlar. Bakın burada e, karşı taraftan hangi parayı göndereceğimizi, yani kripto para mı göndereceğiz veya başka bir e, e, varlık mı göndereceğiz onu seçiyoruz. Özellikle ben U S D T olarak atıyorum. Siz bunu Bitcoin olarak, başka bir e, kripto para olarak gönderebilirsiniz. Hemen burada e, doları seçtikten sonra bu şekilde bir e, ekran karşınıza gelecek. Az önce e, karşı tarafta bahsettiğim bir olay vardı. İşte B E P yirmi ile mi göndereceksin? Ethereum ağıyla mı göndereceksin? Hangi ağı seçmek istiyorsan burada da aynı ağı seçmen gerekiyor. Yani ben burada B E P yirmiyi seçtiysem ona göre bir adres bana verecek. Bakın birazdan e, yeni bir adres gelecek. Ama ben burada T Tron ağını seçersem başka bir adres verecek. Onun için burada hangi adresi seçtiysen, hangi ağı seçtiysen karşı tarafta da aynı ağı seçmen gerekiyor. Burada bakın hemen karşısında kopyalayabileceğiniz bir buton karşınıza geliyor. Burada kopyaladıktan sonra işimiz bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Buradaki adresi, yani Binance Global'deki adresi alıyoruz. Binance T R'ye geliyoruz. Biz buradan çekme derken orada yatırma dedik. O halde şimdi işlemlerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar B E P yirmi bölümünü seçtikten sonra az önce kopyaladığımız e, adresi buraya yapıştırıyoruz. Bakın şurası çok önemli. Burayı kaçıranlar bütün parasını da yok ettiler. Onun için burada dikkat etmeniz gerekiyor. Burada B E P yirmiyi seçtiysen karşı tarafta da B E P yirmiyi, yani bak şurası B E P yirmi olacak. Ondan sonra buradaki adresi kopyalıyorsun. Çekim işlemi yapacağın yere geliyorsun. Oraya yapıştırıyorsun. Daha sonrasında ne kadar e, göndermek istiyorsanız işte yüz dolarsa yüz doları buraya koyuyorsun, gönderiyorsun. Tabi burada bakın ben burada Bitcoin seçersem karşı tarafa Bitcoin de kaybolabilir. Eğer ki dolar göndermek istiyorsam karşı tarafa dolar diye belirtmişsem burada da dolar göndermeniz gerekiyor. Onun için hemen doları seçelim. Bakın doları seçtik. Bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Tabi e, burada bazen limitler koyuluyor. Siz o limitlere e, uyun. Bakın burada işlem ücreti e, denen bir bölüm var. Eğer ki dolar karşı tarafa gönderirseniz e, Ethereum ağıyla on bir dolar kesilir. Ama B E P yirmi ile yaparsanız bunu hemen yüz dolardan hesaplayalım. Bakın sıfır nokta on dokuz e, dolarlık bir e, işlem ücreti alacaklar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu işlemler e, kolay ama bazı e, püf noktaları var. Eğer ki bu püf noktaları kaçırırsanız paranızın hepsinden olabilirsiniz. Özellikle söylediğim noktalara dikkat ederseniz de çok rahat bir şekilde artık karşı tarafa e, para gönderebilirsiniz. Kripto para gönderebilirsiniz. Çekimlerinizi güvenilir bir şekilde yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim. E, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi Binance T R'den Binance Global'e para aktarmak oldukça kolay. Ama hangi ağdan atıyorsanız karşı tarafın da ağını o şekilde seçmeniz gerekiyor ki e, ileriki süreçte sıkıntı yaşamayasınız. Bunun dışında Binance T R'nin nasıl kullanıldığını ve Binance T R'nin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.